Size merhaba arkadaşlar. Ben Kral Yusuf.
Tamam.
Tekrardan hepinize merhaba.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir video videola daha karşınızdayım.
Burada bizim Tuğra kardeşimiz var.
Ben Kral Tuğra. Bugün e, e, bugün bir bilim insanı oluyoruz ben.
Onun onun kanalına da abone olmayı bir de like et, atmayı unutmayın.
Dedim böyle izci oluyoruz. Yanım yanımda da yanımda da e, Yusuf var. Yusuf kendini gösterir misin? O da Yusuf.
Şapkam yakışmış mı arkadaşlar?
Video çekiyor.
Bir yorumlara yazarsınız bunu.
Yorumlar kapalı.
Arkadaşlar bizim Tuğra Bizim Tuğra kardeşimiz, bu Tuğra kardeşimiz çok garip bir şey bulmuş.
Dur kendini göster. Bak burada. Evet. Sen de gel yaklaş. Evet. Bu da Yusuf kardeşimiz.
Çok garip.
Ya bu videoyu tam tamına sizden birazcık abartalım mı?
Şimdi bize onu gösterecek. Bu videoya tamı tamına sizden kaç like istiyorsun Tuğra bu videoya?
Ben sizden vallahi yüz like istiyorum.
Tuğra abinizi duydunuz arkadaşlar.
Evet Yusuf.
Hadi yüz like.
E, Yusuf siz benden kaç like istiyorsun?
Bir yüz like gelir sana da.
Tamam, bu videoyu sizlerden lütfen yüz like atın ve abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar. Tuğra'nın kanalına da abone olmayı unutmayın.
Like atın. Bu arada Yusuf'un kanalına da like ve abone olun. O zaman direkt konumuza geçelim.
Evet arkadaşlar, burada videoyu durduruyorum.
Bugünkü e, konu, konumuz e, videoyu durdurunca konuyu e, gireceğiz.
Hemen konuyu açıklayayım.
O zaman videoyu durduruyorum.
Hemen konuyu açıklayayım. Dur Tuğra, konuyu açıklayayım.
Oraya girince başlayacağım.
Şey, bugün Tuğra çok ilginç bir şey bulmuş arkadaşlar. Onu size birazdan göstereceğiz. Burada videoyu durduruyorum. Hadi bakayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videoyu başlattım şu an. Burada çok garip olan şeyi göstereceğim ama ilk önce bir beğeni atın bakayım.
Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu, evet, şimdi buradaki e, efsane şeyi göstereceğim sizlere.
Videoyu durduruyorum burada. Beğeni atın önce.
Bu videoya like gelirse göstereceğim.
Attınız mı? Tamam.
İlk e, lütfen bekliyorum şu an.
Videoyu başlatıyorum. Evet arkadaşlar, üç, iki, bir.
E, şu an bek
Gördüğünüz üzere arkadaşlar, burada kanlı bir peçete var.
Arkadaşlar bu arada e, şey e, ben de size bir şey söylemek istiyorum.
Burada da kalp var. Üstündeymiş bu kalp ama Tuğra kardeşiniz bu kalbi çıkartmış.
İki dakika ben de geleceğim.
Ve geçen videoda size gösterdiğim yerin tam burasında bulmuş onu.
Bir iki dakika şöyle.
Arkadaşlar. Yani güneş yansıyorsa ben de özür dilerim. Böyle oluyor mu?
Çok güneş yansıyor. Durun. Bence peçeteyi şey alalım.
Böyle oldu bence.
Aldım arkadaşlar, iki dakika göstereceğim. Ama ilk önce like atın.
Arkadaşlar, Tuğra kardeşiniz pet size gösterdiğim şeyi daha gölge bir yere alsın. Tuğra kalbi de alsan, orada kalp de vardı.
Aa dur, kalbi gidip alır mısın?
Tamam, ben alayım.
Tamam.
Evet arkadaşlar, burada videoyu durduruyorum. iki dakika bekleyin arkadaşlar. üç, iki, bir. Evet arkadaşlar, kaydı burada başlattım.
Dur ben. Evet arkadaşlar başlat. Evet arkadaşlar başlattım bu arada e, kayıtı.
Burada da gördüğünüz üzere hop.
Şurada.
Bakın burada kan var. Burada da bir tane kalp var.
Evet dur bir ben de göstereyim. Bu arada arkadaşlar gösteriyorum.
Vallahi bunu yemin billah biz yapmadık arkadaşlar.
Evet arkadaşlar gösteremedim.
Bunu kim yaptı ben de bilmiyorum.
Durun bir susar mısın?
Göstereyim.
Durun arkadaşlar, bir kez daha göstereyim. Dur.
Ee, gösteremiyorum. Durun.
Şöyle bakın. Çok garip bir şey arkadaşlar. Bu nasıl bir şey ben de anlamadım. Sence bu ne olabilir Tuğra?
Bakın. Bence bu başkasının bir kanı.
Dur bize de göstersene.
Ee, böyle bir kan. Hatta daha ciddi gösterelim.
Şey,
Bak arkadaşlar altı da böyle.
Totosunu silerken totosu kanamış olabilir mi?
Kaybettim.
<laughs> Evet arkadaşlar, bu biraz iğrençti.
Şimdi. Bu arada arkadaşlar ışığımı açayım birazcık.
Neyse boş verin bunu, aklınızdan silin. Silin çabuk.
E, bunu e, e, kaydım.
Bunu silin. Ana arkasında karalanmış şeyler var.
Ar- arkasında böyle bir karalanmış şey var.
Dur.
Bu arada bu bir ıslak mendil.
Dur. Aynen.
Şurada kanlar var.
Dur şuraya koy.
O zaman görüşmek üzere arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Hoşçakalın. Bay bay.
Tuğra abiniz kapanışı yaptı. Ben de hemen kapanışı yapıyorum. Bir, bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.
Ben bu videonun adını gizemli gizemlilerin gözcüsü koydum.
Bay bay.